Biz senin yüzünü daha beş yaşında ezberledik paşam. Gözlerinin mavisini denizin mavisinden önce öğrendik. Hani Atatürk diye soran ana babalarımıza anıt kabiri gösterirken içimiz titredi. Gözlerimiz nehirleri kıskandırdı ki o zamanlar bir hastalanınca bir de acıkınca öyle olurduk. Çok özledik atam seni, çok. Milyonlarca evladın seni hiç göremedi. Ama belki her gün gözlük gördüklerinden fazla özledi atam. Şimdi senin sayende kurduğun cumhuriyette, bu demokratik ortamda siyaset yapma imkanı bulanlar bir şeyi unutuyorlar. Gençliğe hitabeni daha çocukken öğrenip ömrünün sonuna kadar emir telakki eden ve kendini bir tek o konuda her zaman genç hisseden milyonlar, damarlarındaki o asil kan kurumadığı sürece pamuklara sardıkları atalarını asla mahcup etmeyecekler. Biz senin dediğini iki etmedik paşam. Tırnaklarımızı geçirdik istiklale, cumhuriyete. Asla koparamayacaklar. Devrimlerini ezberlemedik. Beynimize ve ruhumuza nakşettik atam. Cumhuriyete evlada sarılır gibi sarıldık. Bayrağımızı ilkelerinle birlikte yüreğimizin gönderine çektik. Bizim kaygımız indirebileceklerini sananlardan değil. Kaygımız üzerimizde şerefle taşıdığımız çelikten düğmeleri iliklerimize mıhlanmış Cumhuriyet zırhımızın ağırlığından yorulacağımızı düşünenlerden. Senin çelik mavisi gözlerine kurban olsunlar paşam. Ebedi Cumhurbaşkanım. Seni ve aziz hatıranı emsalsiz bir saygı ve sevgiyle yad ediyor. Aydınlığını içimizden kazıyacaklarını, yüreğimizdeki mavi ışığı söndürebileceklerini düşünenleri kaygıyla izliyoruz. Bize güven paşam. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.